Şöyle şurada Samet'in kazasının aynısı olmuş ya. Lastik bir tutmamış, sonra bir anda tutmuş. Erhan da düştü. Yani sürüklenmedi, sadece kafası. Aa, izleri var yerde. Şurada bak. Bir geldim Erhan karşı kaldırımda oturuyor. Vallahi korkunç bir şey ya.
Ya geçen motor düştü ya. Oğlum kapandı mı yine bu?
Yo, çalışıyor.
Düştüm ya.
Hı hı.
Niye kapanıyor bu amına?
Şarjı yok diye görünüyor.
Daha yeni söyledim. Her neyse o zaman sana anlatırım.
Tamam, anladım.
Motordan buradan düştüm. Hani kanka araba var.
Sen niye burada gidiyorsun? Ne yapıyordun ki? Nereye gidiyorsun? Sen bizi beklemiyordunuz mu? Bu tünele niye giriyorsun mesela?
He?
Bir tur atmaya mı gidiyordun tünelden? Ne oldu? Ağrı mı var?
Ufak bir ağrı var.
Kanka ağrı varsa hastaneye gideceğiz, söyleyeyim sana.
Hastaneye gidelim.
Lan bu çok fena bakıyor bunlar. Ablanla mı? Abi. Neyse dur dur, sıkıntı yok. Isırır mı bunlar? Aynam kırıldı aynam. Aynam kırıldı aynam. Bilmiyorum dur.
Onu s**eyim arkadaşlar, bir daha kaçtık. Arkadaşlar bir daha kaçtık. Teşekkür ederim. Kaçtığım için şimdi laf edenler olacak. Anasını satayım, ben kaçmasam o adam beni dört bin liralık edecek. Zaten ülkenin durumu belli. İnsanların alım gücüdür falandır şuydur.
İllegal bir şey yaptığım yok. Motor çalmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Yani en fazla egzoz var abi. Daha ne yapayım ben? Kendi paramızla kazandığımız, aldığımız motor. Çalmıyoruz, bir şey yapmıyoruz ama geçirenler hep bize geçiriyor.
Az kalsın giriyordun abi. Önde araba var ama sen arabayı görmüyor musun? Bilmiyorum artık. Az kalsın giriyordun.
Biri başlattı yine korna savaşını. Ben de bastım. <laughs> Helal lan abi. Nasıl gürültü kirliliğini önledi ama. Otobüs abi bak sen kilitliyor mu trafiğe? Açacağım. Efsane bir video olacak. Olamadı. Evet. <laughs> Olamadı evet. Ceza yiyoruz şimdi.
İkinizin de ehliyetlerinizi alayım. Ha? Böyle yanlaya yanlaya. Ondan ben bu iki motoru da kapatacağım. Benim motor da ötüyor abim. Ötüyor. O da bağırttı. Bağırttır. Çıkar kaskını. Çıkar kaskını. Yanlaya yanlaya gidiyoruz. Bağırtıra bağırtıra gidiyoruz.
Vallahi.
Bağırtıra bağırtıra gidiyoruz. Ben de biliyorum. Bak bundan sonra ikinizin de suratını ezberledim. Aynı o motoru kapat. Kaçırdığını kapat. Kumandalı mı neydi o? Bağırttırmayacağım. Şimdi de bağlarım. Ama bağırttırdım. Bak.
<laughs> Evet, B Y K Motovlog yeniden sahada. Gün geçmiyor ki olaysız bir dakikamız, olaysız bir günümüz olsun. Yola çıkalı dört dakika, kaydı açalı üç dakika olmuş. Hemen bir uyarı aldık. Yanlamayın, teker yapmayın, beni delirtmeyin dedi. Saygılar abicim.
Sakin sakin. Sakin abi sakin. Sakin.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're made.